Gerçekleştiriliyor. Uygulamanın detayları için şimdi o noktaya gidelim. TVNet ekibinden Sait Topçu'ya bırakalım sözü. Sait.
25 Kasım Kadına Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü. Aslında son yıllarda kadına karşı yapılan şiddet, kadın cinayetleri oldukça artmış durumda. Buna karşı İstanbul Polisi de farkındalık oluşturmak için üzerine düşen sosyal sorumluluğu yerine getiriyor. Şu anda Taksim Meydanı'ndayız. İstiklal Caddesi'nin aslında giriş kısmındayız. Polis ekipleri, toplum destekli polisler vatandaşlara bu anlamlı günde, önemli günde karanfiller dağıtıyor ve aynı zamanda son yıllarda uygulamaya konan KADES uygulamasıyla ilgili de bilgiler veriyor. Hem karanfil dağıtıyor hem de ellerindeki broşürlerle bu uygulamanın daha da arttırılması hedefleniyor. Kadınlar arasında yaygınlaştırılması hedefleniyor. Şu zamana kadar 650 bin kadın uygulamayı telefonlarına indirdiler ve bu sayının arttırılması bu yıl tamamlanana kadar 1 milyona ulaşması hedefleniyor. Evet, şu anda polis ekipleri hem vatandaşlara bilgilendirme yapıyor hem de günün anlam ve önemini anlatıyor. Şöyle bir mikrofon uzatalım.
Hazırladığı KADES diye bir uygulama var. Ben şöyle broşürü vereyim.
Uygulaması var bende.
İndirdiniz mi siz? Çok güzel. Biliyorsunuz ki KADES uygulaması indirdiğinizde bir butonu var. Butona bastığınızda bulunduğunuz konuma polis gelebiliyor. Kendinizi tehlikede hissettiğinizde bu butonu, evet, bu butonu, evet, siz indirmişsiniz zaten. Sadece kadınlar indirebiliyor bu uygulamayı, biliyorsunuz. Bu uygulamadan bütün kadınların haberdar olması gerekiyor. Bu özel günde sizin aracınızla siz de yakınlara iletirsiniz, seviniriz. Şöyle İl Emniyet Müdürlüğümüz adına size karanfil takdim edelim. İyi günler diliyoruz efendim.
Kolay gelsin, sağ olun.
Evet, bir vatandaşla işte bu şekilde bir diyalog kuruldu. Vatandaşın, hanımefendinin uygulamayı indirdiği görüldü. Aslında son zamanlarda baktığımız zaman rakamlara 2020 yılının Kasım ayı itibariyle İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun açıkladığı rakamlar var. 10 ay içerisinde 234 kadının ne yazık ki cinayete kurban gittiğini ifade etti. İşte bu günde 25 Kasım Kadına şiddete karşı uluslararası mücadele gününde işte polis ekipleri de karanfillerini dağıtıyor. KADES uygulamasından bahsedelim. Polis memuru da aynı şekilde bilgilendirmeyi yapıyor aslında. KADES uygulaması App Store ve Google Play üzerinden telefonlara, Android ve iOS işlemcili telefonlara indirilebiliyor. Uygulama indirildiği zaman kadınlar kişisel bilgilerini giriyorlar, vatandaşlık bilgilerini giriyorlar ve bir bildirim kodu onayı sonrasında da bir problem yaşadıklarında, şiddetle karşı karşıya kaldıklarında o uygulamadan Polis ekiplerine çok kısa bir sürede ulaşabiliyorlar ve elbette bu uygulamada kadına şiddete karşı hazırlanmış uygulamalardan bir tanesiydi. Evet, İstiklal Caddesi'nde polis ekiplerinin çalışmasını ekranlarınıza getirdik. Hem karanfil dağıtılıyor hem de KADES uygulamasına karşı KADES uygulamasının indirilmesi konusunda vatandaşlara tavsiyelerde bulunuluyor. Az önce dediğimiz gibi hedef 1 milyon kişiye ulaşmak bu yıl içerisinde.
Peki Sait Topçu'ya bize çok